Merhaba arkadaşlar. Doruk'la bugün bahçede gezmeye geldik.
Gel bakalım ağaçlara.
Bakalım bahçede neler varmış. Bak incirler yeni yeni daha yeşermiş. Doruk bak incirler. Bak gördün mü incirleri? İncir var.
Gel Doruk. Koparacağız onları. Bak tavuklar nereye geldiler?
Gördün mü? Başka hangi ağaçlar varmış? Gel bakalım bak Doruk bu tarafa gel. Bak zeytin ağacı varmış.
Aa, burada.
Bak. Bak zeytin ağacı. Gördün mü zeytin ağaçlarını? Doruk bu ağaç ne biliyor musun? Bana bak. Bak bana Doruk, bak bu zeytin ağacı biliyor musun? Hangisi zeytin ağacı?
Doruk ama bak buradaki zeytinler daha çıkmamış.
Daha çıkmamış, yeni yeni yeşerecek değil mi?
Bunlar büyüyecekler.
Sonra zeytin olacaklar.
Koparacağız.
Sonra zeytinyağı olacaklar değil mi?
Hadi gel Doruk.
Bak ne güzel yeni yeni tomurcuklanmış daha gör.
Bak daha çiçekleri var daha.
Sakın dokunma ama koparma, tamam mı?
Koparma, bunlar büyüyecek. Büyümemiş ama daha. Ne oldu?
Aa, Doruk taşla oynuyor.
Hadi Doruk koş bir tane. Bir tane limon kopar.
Bak.
Bak şuradaki limonu kopar bakalım.
Bak limon ağacı, gördün mü limonları?
Hadi geç.
Ne kadar güzel limonlar.
Dur bak geç şunu kopar bunu la. Bak şunu kopar bu limonu.
Koparmasın oradan kopar.
Neden bir şey olmaz Doruk?
Onu koparabilir mi?
Kopar Doruk.
<laughs> Yavaş ağacı kırdı. Yavaş yardım et ona Efe.
Bir daha denemen lazım. Hadi Doruk.
Tavuklar da geziyor.
Hadi tavuklar gelmeden hemen hızlı.
Hadi koparabilecek misin?
Hadi Doruk.
Çevirerek birazcık çevirin. Ay koparamadınız mı halen?
Aa Doruk kopardı.
Kopardı Doruk. Aa, ne kadar güzel bir limon.
Sapsarı bir limon. Bak tavuklar ne yapıyor burada Doruk?
Bana mı vereceksin? Yok. Bak kekik varmış burada.
Doruk kekikleri koparıp çay yapalım mı?
Kekik ağaçları gördün mü? Çok güzel kekik, çok sağlıklı değil mi?
Hadi kopar biraz kekik. Kopar Doruk, ben de yardım ediyorum sana bak.
Evet biraz kekik koparın.
Hadi Doruk. Bak bende oldu biraz.
Ne kadar güzel bu kekikler, yemyeşil. Yavaş yavaş koparın. Tamam yeterli değil mi? Yeter bize.
Hadi Doruk gel.
Evet.
Gel. Git gel bir de biraz.
Gel bak bakalım burada da ne varmış.
Gel bunları koyalım bir yere sonra.
Bak burada soğan ekmişler, soğan. Taze soğan varmış.
Bak ileride geç. Tamam dikkat et. Bak buraya koyalım kekikleri. Ağacını buraya. Sen de toplamışsın bayağı.
Doruk bak.
Hadi.
Bak soğan var burada, soğan.
Gel kopar bakalım bir tane.
Soğan da ekmişler.
Çıkar bunu bak. Bunu çıkar. Çiçekleri değil bunu. Çek bakalım.
Soğanı kopar. Oradan değil.
Şuradan kökünden tutacaksın buradan.
Onu kökünden çekmek lazım soğanı. Ay doğru koparmayı bir. Oradan değil oğlum.
Bak getir elini.
Yardım et hep ona.
Buradan çek işte.
Çekemez herhalde, biraz sert. Ay soğanı kopardı Doruk.
Aha Doruk.
<laughs> Ne?
Bir tane daha, bir iki tane daha koparalım mı? Hadi gel. Bir de bak şurada.
Bir tane daha koparalım soğan. Hayır o çiçek.
Şurada bak şu.
Aa o çok tazeymiş. Gel bak bunu koparalım mı? Gel. Ay burada limonumuzu da koyalım. Limon da koparmıştı Doruk değil mi?
Hadi Doruk kopar bakalım. Bunu koparıyorum.
Hayır oradan değil.
Bunu koparıyorum gel.
Bak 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 nasıl koparacak Doruk abisi.
Doruk çok sert bu. Aha.
Ay çıktı soğan, bak ne güzel.
Ben yaptım. Aferin.
Evet.
Koyalım soğanlarımızı da. Çok güzel kopardık.
Soğan da kopardık. Evet, burada da bakla varmış Doruk. Gel bakalım bak.
Gel bir de bakla koparalım.
Hayır, bakla daha olmadı. O koparılmaz. O içinde bakla taneleri büyüyecek daha. Bu sadece ağaçları Doruk. Gel bak.
Biraz çiçek koparalım mı Doruk?
Hayır, sadece izle.
Koyalım.
İzle, onları dokunma.
Bunlara dokunma Doruk.
Dokunma oğlum. Bunlar çünkü olacaklar daha. Bakla olmamışlar, gördün mü?
Hadi gel bak, bir de birazcık çiçek koparalım böyle. Demet yapalım.
Tek tek koparın, tek tek. Ay sarı çiçek de kopar. Bak Doruk, çiçek açmışlar. Gördün mü ne kadar güzel. Bahar dalı gibi, harika. Çok güzel bir çiçek. Kayısı mı Doruk? Kayısı ağacı galiba. Gel bakalım, bak bu da pembe açmış. Ne kadar güzel. Dikkat et. Gel. Bak. Dur orada bak, ağacın yanında seni. Bak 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 ne kadar güzel. Gördün mü Doruk? Bu da kayısı ağacı galiba. Evet. Koparma ama koparma. O kayısı olacak sonra. Yiyeceksin onu, tamam mı? Çok güzel. Bakalım başka hangi ağaç var? Unuttuğumuz ağaçlar. Ah, bak burada defne ağacı da var bak. Yapraklarını yemeklere koyuyoruz. Çok güzel tat veriyor. Kaktüs gördün mü? Bu dikenli ama dikkat etmemiz lazım.
Bak gördün mü dikenlerini?
Evet.
Hadi bay bay yap yukarıda bakalım.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ah.
Bay bay yap Doruk.